Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni video çekiyoruz. Arkadaşlarımıza bakalım. Arkadaş önerisi yokmuş. Bir de abone olmayı unutmayın. Şimdi karakterden bir koltuğu seçelim. Şimdi hemen tura gireceğiz. Ay dur bir dakika, yanlışlıkla buna girdim. Ha, şimdi girdik. Şimdi tura giriyoruz. Girdik. Şimdi şurada ben hemen kutular açıp kendimi güçlendireceğim. Dur bir dakika. Aha, Bo geldi. Bo'yu yerine... Aha, Bo'yu da gidiyor. Aha, Bo da gitti. Şimdi bak şu kutuyu alacağım ama ilk o enerji küpünü alacağım. Şimdi aha. Ortadaki kutuları alacağım ama hiç kimsenin gelmesini hiç de bile istemiyorum. Çünkü o zaman tüm kutular gidiyor, onlara kalıyor. Neyse ki oradan aha tüm kutuları aldım. Şans bebek oldu. Aha. Geldi, bunu yenersem yük aldım. Bak Griff'e düşmanım. Tamam. Şimdi burada Frank'i yendik. Frank'ten 2 tane yük çıktı. Sprout'un sesi geldi. Ay, Low'muş. Şimdi Low'u yeniyoruz. Low hemencikten gitti. Yanında beni yeneceğini sanmıyor tabii. 14 yükümle. Ay 12 yükümle az önce. Ondan kaptık tabii ki yükleri. Şimdi şunları alacağız. Yani hiçbir yerde insan yok. Bu ne? İnsan bulsak. Zaten ikiye kaldık. Aha, Griff. Gittim mi Griff? Griff gitti. Maalesef ki gitti. Ezikleşti Griff, ezikleşti ama yine de karakteri seviyorum. Şimdi 11 kupa. XP'miz 78. Şimdi bakıyorum. Bakıyoruz. Hadi tura girdik. Şimdi o Leopard Max bende de var ama o siyah Leopard. Oy, Devil'ın kostümüne bakın. Gördünüz mü Devil'ın kostümünü? Şimdi Piper orada. Piper'ı ezberi yendik yani. Yeneceğiz de tabii ki Piper'ı.
Piper bana atıyordu az önce. Şans ferek. Aa dur bir dakika, Piper yenebilir beni. Yenebilir ama ben yendim tabii. Ondan daha güçlüsü varken tabii ki de ben yendim ama Allah, Charlie geldi. Charlie. Charlie şöyle güzelce atalım. Tutturamıyorum ki. Duysam atacağım. Aa neyse, biz Barley ile uğraşalım. Yani o kadar güçlülerle uğraşmayız. Tabii ki Colt daha güçlü ama o da fena değil. Şimdi Leopard Max arkadaymış. Neyse, bir şey olmaz, kötü değil. İyi. Kupa eksilmedi. Ama burada benim kupa kasmam gerek çünkü 60 eksi yedim. Burada isterseniz yorumlara yazın. Kostüm alabilirim. Ama en az destansı yazın. Çünkü o zaman şey oluyor. Benim mücevherim falan. Bir de elmasımı o kadar büyüttüremem he. Gerçekten onun için tek destansı tek. Destansdan başka yazmayın. İsterseniz ender, isterseniz ender, isterseniz destansı. Neyse başlayalım. Kutuyu açtık. Çak gel, çak gel, çak gel. Saklanma, saklanma. Geliyor, geliyor. Ne yaptı öyle ya? Çak. Ya Çak, beni yenemeyeceksin biliyorsun değil mi? Devil orada. Devil ultisini atacak mı attı? Aa, ikinci ultisi geldi. İkinci ultisi, aa yendim. 400 canla bir de. Duvarı öyle kırarak geçtim. Çünkü öyle daha basit. Tik var, Tik. Ay, Tik'in kafası varmış. Ay, Tik genellikle bence oradan kaçtı. Sonunda kaçıyorken ultisini at. Jackie'ye saldırı yapacağım. Ama Jackie bana saldırı yapamayacak çünkü o benim yanıma yaklaşacak. O beni yenmeye çalışacak. Onun için daha mantıklı olanı kaçayım. Geliyor, geliyor, geliyorum, geliyorum. Gel. O Jackie benden korkuyor. Daha güçlü değil tabii. Aa, Chuck'ı görmüştüm zaten. Orada birisi ulti attı galiba. Birisi ulti attı diye gördüm. Aa, geliyor. Ya ulti atarsam gideceksin Jackie. Ya o kadar yüklü Jackie'yi yendik. Bu ne? Gerçekten büyük bir başarıydı. Aa, onlar orada arasında kapışma yapsın. Ben de 8 yüklü.
Watch out, here I come.
Star hediyesi açacağız ya. Şimdi Star hediyesinden Ender gelecek mi? Ender gelecek. Bak biliyorum, eminim Ender gelecek. O kadar şanslı birisi değilim.
Nice headshot.
Şimdi son tura gireceğiz. Son tura. Son tura, son tura. Bu kostümü almayacağım. Ay ne oldu? Direkt hemenden geldi bu sesler ya. Tur mu ben? Tur mu başladı? Tur mu başladı Allah aşkına? Ha neyse başlamış. Surge'e saldırı yapalım. Surge beni yenecek. Surge beni yenecek. Kaç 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 kaç. Allah. Şurada birisi var ama karakterini göremedim. Anlayamadım direkt. Çünkü göstermedi kendisini. Aa bak. Bak ben şu çalılarda birisi var diye düşünüyorum. Çünkü öyle görünüyor. Yok ama yok. Gelsinler saldırı yapacağım.
Watch out. Here I come.
Şimdi Surge'e yenildik. Şimdi görüşürüz. Videomuz bitiyor. Diğerki video için yorum.